Arama ulaşamam. Ölmesin sizinle bir daha uğraşamam. Plastik mermiyle savaşamam. Bize yanaşaman da sen işine bak. İşine bak oğlum, bize değil. Uzatma sakın ha, bize değil. Kafalisi bir, biz efendisiz, bize fil.
Haydi asmı parçala, kes o saygı duyar amcaya. Gezdim çocuktan tabancayla, büyür dikiştik yaralarla. Girdim mahalleye arabayla, kopar zalimi parabayla. Çift dedi kafası diyen parlar, abi trafikte yiyen darlar.
Aldık araç valeden, kafa kalkma ne valeden. İndik mahalleden, alışveriş Mehmet Ali'den. Kıbrıs'tan tatilden geldik, dolu bavul absentinden. Yoruldun yat sen dinlen, Mert oh oh yat sen dinlen.
Yanaşma işin gücün kolpaysa, manitan yaklaşır bu orgazma. Tüm kardeşlerim aslanlar, namlıyor ağzın içine yaslarlar. Çıkar telefonlar kapsamdan, vazgeçemem minem baby tastan da dalgasız da kaptanlar. Bizden 9 kişi yattan var. Kes o havadan karadan, yavrum haber ver paradan. Öyle kolayca ölüm yok, inan bir kere taramam. Yolun sonuna varamam, çıktım kaderin rayından. Elmas parlıyor arabam korumam. Kes o havadan karadan, yavrum haber ver paradan. Öyle kolayca ölüm yok, inan bir kere taramam. Yolun sonuna varamam, çıktım kaderin rayından. Elmas parlıyor arabam korumam doğuştan yaradan.
Patlatacağım ama daha değil, sen gel daha değil. Doldurdum bardağı, sen kopmuşsun baba gel bağlı.
Harap bir tabak hep halin ulan yavşak benim senin abin. Ölüm gerçek, hayat fani, olur bir gün baba daha değil. Yaşanmaz benim hasmım, canlarınla hep kastım. Ne yapayım abicim yazdım geçtim. S**tim hep kastım.
Tüm mahalle arkamdadır o. Sen değil ama ablan tanır o. Günü birlik enişten Mert o hep sahalardadır o. Geldik ilk adıma noter. Hayırlı olsun akort iki motor. Akıttık çok ter. Baba kop gel kafalar sanki helikopter. Oh.
Kes o havadan karadan, yavrum haber ver paradan. Öyle kolayca ölüm yok, inan bir kere taramam. Yolun sonuna varamam, çıktım kaderin rayından. Elmas parlıyor arabam korumam. Havadan karadan, yavrum haber ver paradan. Öyle kolayca ölüm yok, inan bir kere taramam. Yolun sonuna varamam, çıktım kaderin rayından. Elmas parlıyor doğuştan yaradan.
Oğlum ben size yapma demedim mi lan?
Amına kodumun oğulları, ben size demedim ya, amını siktiğimin oğulları ha, orospu çocuğu.
Ufala binma, dur sana ne diyeceğim. Önce seni sonra abileri sikeceğim. Ufala binma, dur sana ne diyeceğim. Gönder konumunu yarak bana ne diyeceksin? Ufala binma, dur sana ne diyeceğim. Önce seni sonra abileri sikeceğim.
Ufala binma dur sana ne diyeceğim. Gönder konumunu yarak bana ne diyeceğim.
Kara çocuklar para büyük hepsi Alişan gibi. Sokakta takılıyoruz her gün padişah gibi. Güvendiklerinse bizi bir gün durduramaz. Orospu çocukları kralı vurduramaz. Ekibimiz pis, paralarımız var istik. Tabancalar yok ama makine balistik. Yayılıyoruz sokaklara tam bir kistiz. Güvendiğiniz abilerini siktik.
Ufala binma dur sana ne diyeceğim. Önce seni sonra abileri sikeceğim. Ufala binma dur sana ne diyeceğim. Gönder konumunu yarak bana ne diyeceksin. Ufala binma dur sana ne diyeceğim. Önce seni sonra abileri sikeceğim. Ufala binma dur sana ne diyeceğim. Gönder konumunu yarak bana ne diyeceksin.
Uzun mesaj at bana bebek, hepsi ok olur. Yanımızdaki kral karşımızda bok olur. Kızın her tarafı plastik, sanırım onu tanıdım. Doğaya bıraksam tam bir senede yok olur. Hepsini geçtim ama yine fark atasım var. Vurulursun konuşursan arkadaşınla. Benim mesleğim Yunus polisi değil ama memurlardan fazla memur arkadaşım var. Artık fazla içiyorum, temassız ödeme sanırım her yerde geçiyor. Wow, şu ara kendimi baba gibi hissediyorum. Çünkü her gece paranın anasını sikiyorum.
Ufala binma dur sana ne diyeceğim. Önce seni sonra abileri sikeceğim. Ufala binma dur sana ne diyeceğim. Gönder konumunu yarak bana ne diyeceksin. Ufala binma dur sana ne diyeceğim. Önce seni sonra abileri sikeceğim. Binma bim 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 diyeceğim. Gönder konumunu yarak bana ne diyeceksin.
Okey.
Kanka arındırdı.
Okey. Okey.
Ayıp olur oğlum. Sen benim gibi sona kadar dayanamazsın.
Biz kötü çocuklarız oğlum, amına koyayım, biz kötü çocuğuz.
Ne oluyor lan?
20 bağımlıyım töreme. Ölür bütün hislerim, katılmam hiçbir törene.
Oğlum bu yeni PvP'de harbi avele.
Değişir bütün konumum, hayaletim görene. Oynamak istiyormuş sırtık benimle körebe. Oyuna gerek yok, seviyorsan hadi dön eve. Yakışmıyor tavırlarım büyüdüğün yörene. Direkt dansı yapar piliç benzer tavuk dönere. Uçamam Pegasus'la uçarım ben THC. Odamda piliç ve kova dolu sanki KFC. Bulanık görüşüm gece boyu bebek VHC. Oynarım duygularınla, oynamam hiç PSP. Aldım her zaman masasından dar pantları, postacı değilim bebek. Sana zarf atmadım. Köşe başında ayakta skankları tartakladım. Arkadaşıyla teniste filenin kaltakları. Sonuçlarım negatif. Melis'in öğle yemeği ekmek hareket amin. Hangisini istersin bebeğim onu seç hadi. Kızın dizel çantası uyumlu saçı platin. Yalanlar aramızda döner dumanlar havada. Kalitesi sürtükler kapalı çarşı Prada. Kızım soğuk dışarıya adı değil Kanada. Baba rolü yaptım ona sanki Tamer Karada. 420 bağımlıyım törene.
Hadi.
Ölür bütün
Yeah.
Baba kaçtım baba.
SUV para peşinde göçebe. Değişir bütün konumum hayaletim görene. 420 bağımlıyım töreme. Ölür bütün hislerim, katılmam hiçbir törene. SUV para peşinde göçebe. Değişir bütün konumum hayaletim görene. Her zaman bakarım dolu tarafından bardan. Giremem içeri kumardan ya da kubardan. Kaldırıyorum dört sütü, hepsi bana fanlar. İkisini yerden, ikisini de bardan. Sevgi ister benden bebek, sanki ona kızılayım. Soba değilim bebeğim, sana neden ısınayım? Kuzeyinde parayı gösteren garip pusulayım. Köpek olsam bile gelip seni neden ısırayım? Ekip sanki amatam, şeffaf kaba işiyoruz. Kız beni seviyor çünkü onda dedi iş yaz. Priz gibi davranıyor sürtük, bende fişi yok. Sakso çekmekten artık o sarışının dişi yok. 420 bağımlıyım töreme. Ölür bütün hislerim, katılmam hiçbir törene. SUV para peşinde göçebe. Değişir bütün konumum hayaletim görene. Oynamak istiyormuş sırtık benimle körebe. Oyuna gerek yok, seviyorsan hadi dön eve. Yakışmıyor tavırlarım büyüdüğün yörene. Direkt dansı yapar piliç benzer tavuk dönere. Wow.
Amına koyayım ya.
Genç kendine nefes
Meyve suyu sanıyor. Kendimi meyve suyu sandım.
Hasımlarım fısek ama dostlarımız az. Tek gecelik karılar abilerinden daha has. Sürtüklere vermiyorum ikinci bir şans. Çünkü kolay kadınlardan alamıyorum ki has. Boyum kısa ama 1.80 manitalarım. Zula'da değil benim evde bütün makinalarım. Evinden çıktığında her deliye dikkat etmelisin. Seni bir gecede hasım değil karım yaparım. Sarışınlar çat çat, bana hepsi okey. Çiko rapçi değiller, zincanlı jokey. Çekiyorum tetik, çekmem kokey. Her şey gerçek, kolpa yok. Sokakları döküyorum ticarete, haram dediğiniz parayla 10 kardeşe bakıyorum. Siz de gelirseniz bir gün bana ziyarete, yatakta da sokakta da hep teke tek atıyorum.
Ha ha ha, bize şaka yapanlara selam asımlara. Anadolu Zaza ha, basar bütün takımlara, geçer kayıtlara. Anadolu Zaza ha, verir piyasaya göm, bütün asımları göm. Bura Anadolu Zaza. Yeah, verir piyasaya göm, bütün asımları göm. Bura Anadolu Zaza.
Oğlum yürü bakalım, Acun gibiyim, sigara fena yeni kanalım. Seni sikime takmam olsa da sakalın. Kemik yardı duası kabul olsa çakalın. Kolpa bazı rapçilerin alayı, sokakları salıp bence yapmalısın balayı. Gelirseniz mahalleme tanırsınız babayı. Patlak balonsunuz artık kaçırdınız havayı. Tek teker üstünde sürüyorum süper moto. Sana benden önce vuramaz ki süper loto. Çekin koko, yaşamadınız mahallelerde çekin foto. Of of of, cesimin yok.
Kaliteli keko. Daykolarım ulaşır, açık telefon alo. Kaslı kollarım yok baba, 96 kilo. Sizi paran gibi bozarım, yapamazsınız ego. Ha ha ha, bize şaka yapanlara selam asımlara. Anadolu Zaza ha. Basar bütün takımlara, geçer kayıtlara. Anadolu Zaza ha. Veri piyasaya göm, bütün asımları göm. Bura Anadolu Zaza yeah. Veri piyasaya göm, bütün asımları göm. Bura Anadolu Zaza.
Bize göre hava hoş, faça bir tıraş. Panamera Porsche, dönüyor da şaş. Mobese'ye poz, veriyor da daş. Bir senelik rush, bir ömüre eş. Yazmadım yaşamadan ıh kafa leş. Katladım paraları vur Marrakeş. Patladım atmadan tek bir ateş. Görmedim duymadım uyuyorum. Gece yarıları şeytana. Benimle oynama takılama kervana. Lan oğlum aynen biz biniyoruz faytona. Çilo reis rastgele çıkıyoruz meydana. Adımı yaz bir kenara hergele. Yaşadım asfalt kader hep bu sahnede. Benim ağzımda her zaman besmele. Yürüyorum bu sokaklarda ben ezbere. Ale.
Ha, bize şaka selam asımlara. Ha, basar bütün geçer kayıtlara. Ha, verip asımları göm bura. Yeah, verip asımları göm bura.
Hayat güzel, yüksekte sema, Fifi, Coco Chanel. Takılırım Neymar gibi, Jackie Cola, viski ve yanımda pro. Kalbimde Habibi, ateşlerde yandım puto. Baba loko, hela, dört yanımda bela. Ediyorsan merak sana göndereyim selam. Instagram'a foto, altımda bir moto. Param aram olsa da ailem der helal. Ah yalan dünya, ah yalan dünya. Bana bu kadar alkole para harcatan dünya. Soytarıyı kral yapan dünya. Benim mentalimi bir kadınla mahveden, beni kahreden dünya.
Konuşma lütfen, bir kez olsun benim gözlerime bak.
Sadece o geceyi hatırla. Benden kalan tüm fotoğrafları yak.
Kafam dolu paranoya.
Tuttu paçamdan ah yalan dünya.
Pişirdi bizi bu favela.
Sür uzaklara Kataleya.
Gülümsemek yok bir daha yok.
Gülümsemek yok bir daha.
İnan bana başka çarem yok.
İnan bana başka çarem yok.
Selamun Aleyk İstanbul okey. Almanya disconnect. Kes tıraş abi. Düştük bu yola bir şey hesap etmeden.
Birimiz hepimiz için oğlum ne fark eder?
Sokakların belalı, gezemezsin ağzında yalanlarınla tanı babaları.
Adidas forması, belde bareta.
İzliyorum arabadan asımları. Senin ekip kaldıramaz burada silahlarla dans. Bana bir kez döndü şans, onda da edemem.
Bir anda getirdik ses, bu ne ilk ne de son kez. Sana payı veremem, veririm son nefes. Denedim denedim denedim, bulamadım yolunu, bugün ölemedim.
9 milim ödetir bedeli, vicdanıma söz geçiremedim. Kafam dolu paranoya.
Nasıl tutamadım bacağından?
Geliyor, kaç kaç kaç.
Tatar. Aa!
Hain pusu, hain pusu, hain pusu.
Hayır. Hayır. Öldüm kanka, arındım ya.